Herkese yeniden selamlar arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda iPhone yedi Plus ile A yetmişi karşılaştıracağız. İki cihazımız da fiyat bandına yakın olmasa da F P S falan nasıl bir performans sunar size onlardan bahsedeceğim. Hemen şimdi videomuza geçelim. Öncelikle her zamanki gibi fiyatlarımızdan başlayalım. Videonun sonuna doğru ben size hangisinin alınabileceğini, hangisinin günlük kullanımda vesaire daha iyi olduğunu bahsedeceğim. Şimdi fiyatlara geçelim. Öncelikle A yetmişimizin sıfır fiyatı, Türkiye garantili fiyatı üç bin T L ve karşısındaki yedi Plus'ın fiyatı ise yedi bin T L. Aralarında uçurum bir fark var ama ikinci el fiyatları çok yakın olduğu için bu videoyu çekiyorum. Çünkü hani zaten sıfır bir yedi Plus almak mantıksız. Onun için ben bu şekilde bir video çekiyorum. yedi bin T L olmasa da aşırı mantıksız zaten. Gider iPhone on bir alırsınız o fiyata. Onun için ikinci el olarak tavsiye edebilirim yedi Plus'ı. Şimdi ekran boyutlarından devam edelim. A yetmişimizin ekran boyutu altı nokta yedi inç iken, yani çok büyük bir ekran iken telefonumuzun üst kısmında damla bir çentik var. Bu şekilde çok fazla bir ekrana sahip, alana sahip olabiliyorsunuz. iPhone yedi Plus'ımızda ise beş buçuk inçlik bir ekran var. Zaten, e, iPhone'da biliyorsunuz kasa oranı biraz daha fazla. Hemen bataryalarına geçelim. Batarya bildiğiniz üzere büyük bir sıkıntı oluyor iPhone'da. Hemen A yetmişimizin bataryası dört bin beş yüz miliamper. Yani bu batarya bitmez kolay kolay. Onun için burada da üstün çıkıyor. Hemen iPhone yedi Plus'ımıza geçelim. iki bin dokuz yüz miliamperlik bir bataryamız var. Şimdi zaten bir dört bin beş yüz mAh'lık bir batarya varken hemen geçiyorum. Hızlı şarjımız da var A yetmişte. Yani çabuk bir şekilde bir, bir buçuk saate yüzde yüzlük bir şarja ulaşabiliyor. iPhone yedi Plus'ımızda hızlı şarj maalesef ki yok arkadaşlar. Hemen işlemcilerimize geçelim. A yetmişimizin işlemcisi Qualcomm Snapdragon altı yüz yetmiş beş. Bildiğiniz üzere yedi Plus'ımıza geçelim. yedi Plus'ımızda Apple A on Fusion işlemciye sahip. Bu iki cihazımızda bu şekilde işlemcileri var. Hemen geçiyorum RAM kısmına. Her videomda dipnot düşüyorum zaten. iPhone ile iOS, yani iPhone ile Samsung veya Android cihazların RAM'ini karşılaştırmayın. iPhone kendi işletim sistemini kullandığı için az RAM bile olsa o cihaza yeterli oluyor. Şimdi A yetmişimizde altı gigabaytlık bir RAM'imiz varken yedi Plus'ımızda ise üç gigabaytlık bir RAM var. iPhone yedide iki gigabayt Plus model olduğu için yedi Plus'ımızda üç gigabaytlık bir RAM var. Hemen arka kameralara geçelim. Ana kameralardan bahsediyorum. Diğer kameralara geçmiyorum. A yetmişte otuz iki megapiksel iken iPhone yedi Plus'ta on iki megapiksellik bir iki tane ana kameramız var. Hemen devam ediyorum arkadaşlar. yedi Plus'ımızda parmak izi var. A yetmişimizde de parmak izi var. Şimdi cihazların çıkışını da söyleyip diğer konulara geçiyorum. Hangi cihaz alınabilir? Hem günlük kullanımda nasıl bir performans sunar, hem de oyun için, yayıncılık, screen vesaire her şeyden bahsedeceğim.
A yetmiş cihazımız iki bin on dokuz yılında çıkmış olmasına rağmen şu anda güncelleme almıyor diye biliyorum. Tabi alıyorsa da yorumlarda belirtin. iPhone yedi Plus'ımız iki bin on altı yılında çıkmış bir cihaz ve beş yılını doldurdu ve hala güncelleme alıyor. Yani iOS on beşi de alacak bu iPhone yedi Plus on altıda yüzde yetmiş ihtimal alacak. Bunu da bahsedelim. Ve şimdi günlük kullanıma geçelim. Hangi cihaz bize daha temiz performans sunar? Hangi cihaz ısınmaz? Hangi cihaz daha iyidir? Hemen onlara geçelim. Şimdi cihazlarımızda öncelikle hangisi önce açma, oyunu nasıl açar, hızlı hangisi daha hızlı açar. Şimdi öncelikle oyunu hızlı açma konusunda A yetmiş yedi Plus birbirine çok yakın. Ama yedi Plus bir tık daha önce açıyor tabi. İnternet hızına da bağlı olarak. Geçelim şey konusuna. Nasıl söyleyeyim size? Isınma konusuna. Isınma konusuna geldiğimde ise cihazların ikisi de çok fazla ısınan cihazlar. Ama bu söylediğim yaz aylarında geçerli. Hani yaz aylarında cihazlar, iki cihazda ısınan cihaz. A yetmiş de ısınıyor. yedi Plus'ta ısınan bir cihaz. Ben bir arkadaşım olduğu için A yetmişe bu şekilde rahatça konuşabiliyorum ısındığını. yedi Plus'ta ısınıyor. Bir tık ısınıyor. Hani o kadar had safhada ısınmıyor ama fanla oynarsanız iki cihazda çok rahat performans sunar size. Hemen geçelim F P S'lerimize. İki cihazımızda kırk beş F P S veriyor. Ama sabit verip vermeme durumu var. yedi Plus'ımız sabit F P S veriyorken A yetmiş hiçbir zaman sabit F P S vermeyecektir. Çünkü Android bir cihaz olduğu için kırk beş F P S'i bu şekilde alırsınız. Ha şu şekilde yeni güncelle, önümüzdeki güncellemede grafiklerin bir düşüğü gelip F P S'i yükselteceklerini söylediler. Eğer öyle olursa iki cihazımız da altmış F P S'e çıkacaktır. Onu da söyledikten sonra şimdi geçelim cihazın günlük, günlük kullanıma. Günlük kullanımda nasıl bir performans sunar? Nasıl bir şey olur? Nasıl sizi memnun eder mi kamerası veya bütün her şeyinden bahsedeceğim. Şimdi iPhone yedi Plus'ı aldığınızı varsayıyorum. İkinci el fiyat piyasasından bahsediyorum. iki bin beş yüz T L'den başlıyor ikinci el piyasası yedi Plus'ımızın. yedi Plus'ımız suya dayanıklılığı var tabi bir yere kadar. Suya dayanıklılığı var ve toza da dayanıklılığı var ayrıyetten. Bu tabi çok büyük bir artı. Ve A yetmişimizde ne suya dayanıklılık yok ve maalesef ki üzülerek de söylüyorum toza dayanıklılık da yok. Evet, şimdi geçelim. İki, ben gittim bu cihazın herhangi birini aldım. A yetmişin de ikinci el piyasasını söyleyeyim size. O da iki bin T L ile üç bin T L arasında oynuyor. Tabi cihazın temizliğine vesaire her şeyine göre değişebilir bu fiyat bazları. Ona göre hesaplarınızı yapın. Hemen geçelim. Sos hız konusunda A yetmiş güzel bir cihaz. Sizi günlük kullanımda tatmin edebilir. Ama oyunda sabit F P S vermeyecek ve ısınacaktır. Bunu söyleyelim. yedi Plus'ımız bildiğiniz üzere Apple'larda sosyal medyayı falan kullanıyorsanız çok aktif şekilde yedi Plus gerçekten sizi çok memnun edecektir bu konuda. Zaten iOS ile iPhone ile çektiğiniz resimler sosyal medyada çok güzel gözüküyor. Bu da bir anlaşma mı bilmiyorum tam olarak. Ama geçelim screen ve yayıncılık.
Tabi her telefonda video çekebilirsiniz. Ben bu yola çıktığımda, YouTube yoluna çıktığımda beş S ile video çekiyordum, iPhone beş S'te. O videoyu da izlemediyseniz yukarılara koymuşumdur. Ona da bakabilirsiniz. beş S'te çekiyordum. Video çekersiniz. İki cihazda da rahatlıkla video çekebilirsiniz. Scrim'e girilir mi? Ben siz Scrim'e girerseniz iki cihazda ama yedi Plus biraz daha güzel performans sunar Scrim'de size. A yetmiş sabit F P S olmadığı için laglar olabilir. Geçelim yayıncılık. Ben bu cihazı aldım. İki cihazından birini aldım. Yayıncılık yapabilir miyim? Şimdi yedi Plus'ta yayıncılık yapabilirsiniz. Sıfır alırsanız. İkinci el alırsanız bu cihaz yıpranmışsa yani yayıncılıkta sizi memnun edeceğini pek sanmıyorum. İlla ki sıkıntılar olacaktır. A yetmişe geçelim. A yetmişin sıfırını alsanız bile yayıncılıkta tam performans alamayacaksınız. A yetmiş için bunu kesinlikle söyleyebilirim. Ama yedi Plus'ı gidip sıfır alırsanız veya garantili bir cihaz alırsanız o cihazda güzelce yayıncılık yapabilirsiniz. Ama ikinci el bir cihaz alırsanız o cihaz sizi yayıncılıkta üzecektir. İki cihazda da güzelce oyun videoları çekebilirsiniz. İki cihazda zaten fiyatına göre ekran kaydı alırken veya kasma donma konusu hiçbir şekilde yok. Pochinki kalabalık yerlere atladığımda harita renderlama konusu. İki cihazda haritaların renderlar hiçbir sıkıntı olmaz. yedi Plus'ımız da renderlıyor. A yetmiş de çok güzel bir şekilde renderlar bunları. Hiçbir sıkıntı yaşamazsınız yani iki cihazda da. Şimdi ben nacizane önerime geçelim. Ben hangi cihazı öneririm? Ben olsam hangi cihazı alırdım? Tabi buraya kadar izleyenler varsa biraz like atıp abone olmayı unutmayın. Bana destek olursanız çok çok sevinirim. Şimdi geçelim, ben hangi cihazı alırdım? Ben bu iki karşılaştırmadan yedi Plus'ı seçerdim. iPhone yedi Plus'ı. Zaten ikinci el piyasası çok yakın. Aralarında çok bir fark yok. üç bin T L'niz falan varsa gidip güzel bir yedi Plus alabilirsiniz. Güzel bir A yetmiş de alabilirsiniz. Ama ben size yedi Plus öneriyorum. yedi Plus alırsanız hem sosyal medyada hem normal kullanımda hızlı bir cihaz kullanırken hem de oyunda da sabit F P S alırsınız. Şimdi ne yapalım? Nasıl yapalım? Bu iki cihazdan ben size yedi Plus öneriyorum. Tabi yapacağınız işlere göre değişir ama burada A yetmiş yedi Plus'ın yanında özellikleri yüksek olsa bile bir tık zayıf kalıyor. Tabi cihazın işlemcisi her şeyden önemli arkadaşlar. Kamera falan hikayeye kalıyor biraz. En önemlisi burada işlemci. Videom buraya kadardı. Benim bu iki cihaz arasında size önerim yedi Plus'tır. yedi Plus'ı gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Buraya kadar izlediyseniz hepinize çok çok teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın. Aşağıya bir yere Discord linkimizi de koyuyorum. Oraya gelip bizlerle konuşabilirsiniz, sohbet edebilirsiniz. Oradan da bize sorular sorabilirsiniz. Yorumlar bekliyorum. Bu serinin devamı için bu videoya otuz like bekliyorum. Hadi yapabiliriz. Diğer videolar kırk altı like geldi. Hoşça kalın.